Tutunduğum zifir sonuna kadar yandı gittiğin gece. Yedi tas su içtim bir divandan, kefenlenen sözler çıkardım başkasının risalesinden. Yılan çeşmesinde Rumi bir rivayetle yıkadım yüzümü. Sen başkasının ateşine gittiğin günden beri Bağdatlı Ruhi gibi bağırdım her gece. Künci mihnette rakıba, beni tenhada sanma yar. Gel sen de yatursa elemi, bende yatur duydun mu? Bazı gazellerin kahrıyla büyüdü içimdeki çukur. Benim ördüğüm saçı başkası çözdü dedim. Alaca akşamda hevesim vardı. Yolumda bir kaya duruyor dedim. Artık götür bu şakayık selini. Bir Kürt bağladığına kar yağıyor her gece. Evdal dedim, evdal, daha incit kendini, daha incit dedim, daha incit. Yıldırım düşür her gecene ki kalbini bir gülle değişmeye alıştın sen dedim. Bir yüzüm yaz, bir yüzüm ayaz olmamıştı meyvem ham kopardın dedim. Sen de dolaşan çöl beni de aldı içine, talibin unutma dedim. Rüzgarın getirdiğini rüzgar götürür. 10 yıl önce Tanrım öldür dedim. Neden hala bir inip bir çıkıyor göğsüm? Kaldıysa akıt zehrini dedim. Biliyordun düşecektim. Biliyordun olmayacaktım. Biliyordun da neden vurdun nefesin nefesime dedim. Bağışla dedin. Parmağını Şeyh Galip'in bir gazeline koyup bitti dedin, bitti, bitti, bitti. Yedi kat göğün yetimiydin göğsümde. Yol kokusu başında şimdi kimin sesinde uyuyor? Kimin ırmağındasın şimdi? O dağdan bu ovaya sürdüğün at şimdi kimin ağacına bağlı? Yeşerdi mi tarlan? Acı kök tadın aldı mı dünyadan? Bir avlunun karanlığında bakıp her aşk kusur soyundandır dedi mi her kapıda?
Yarık içinde tırmandığın dut dalı sana da verdi mi yemişini? Herkesten bir taş eksiltirken ördün mü duvarını? Onca aşk geçtin. Hani ne var hey bende? Her seferinde başka bir kapıdan topuklarken ayrılığın tadını, dinmek bildi mi içindeki sahra sesi? Onca yıl veda ovasını gezip durdun da gördün mü merhamet tepesini? Senden kopan taş kapattı kuyumu. O harla bahçede ne yandım ne söndüm. Sınırım oldun, sırrım oldun. Gelip bana kurdu çadırını iki dağ. Sen ilmek ilmek eksilirken ben Yunus oldum. Kırıldı tenimdeki testi. Damlada umman arayan hafız oldum. Ne gerek vardı yıllarla tartmaya, yüzüme ışık tutmaya bir vadide. O boşluk kokan aynalarda hesap sormaya ne gerek vardı? Aramızda akıp giden ipince bir aşk bizi yetiştiremedi bir cisme. Sonu gelmeyen bir avda kaybolduk sonunda. Sen kimin kayığıyla vardın karşıya? Ben kime kaldım bilemedik. Yaş aldık, ömür geçtik. Kaç kasırga gelip geçti aramızdan. Ödeşemedik mi hala? Ödeşemedik mi? Kemal Varol. Bu ne güzellik. Kalemine sağlık usta.